Arkadaşlar yeni bir videodan hepinize merhabalar. Bir pazar günü sokağa çıkma yasağının olduğu bir gün. Şehirde yaşayanlar için tabii, bizim için öyle bir şey geçerli değil. Geldik burada yulaf tarlası hazırlıyoruz. Burayı ben bir döküp sonra da pullukla sürmüştüm. Şimdi de kazaya çekiyoruz gene üstüne. Tırmıksız. Yerler bayağı güzel yumuşamış. Hatta nemli gibi de daha. Şimdi tekrardan yağmur falan yağar diye dedik bir kat sürelim. Toprak biraz bir kendine gelsin. Ondan sonra bir de tırmıklı kazaya çekeceğim işte. Bir sıkıntı olmazsa. Sonra da ekeceğiz. Şimdi bizim dayıoğluyla geldim bugün. Şurada ileride şu parmağımın ucuyla gösterebiliyorsam eğer tepeye doğru çıkan bir tarla var. 30 küsur dönüm. Orayı ben sürdüm demin. Böyle bir 2-3 saat falan sürdü, biraz tutuyordu. Şimdi bıraktım, bizim dayıoğlu sürüyor. Çünkü çok uzun süre oturunca bu koltukta bacaklarım ağrımaya başlıyor artık bir yerden sonra. O da şimdi şu şekil vites 2.4'te gidiyor. Motor çok rahat gidiyor. Derinlikte gördüğünüz şekilde toprak helva gibi akıyor arkasında. Bir de şöyle bir girelim tarlanın içine. Uzun zamandır video çekmiyordum arkadaşlar gene. Çünkü yapacak bir iş yok. Artı bir de aynı videoları tekrar çek çek. Hani sonu yok bunun. Çektiğiniz zaman bir şeye değmesi lazım videonun. En azından ben öyle düşünüyorum. Hani boşa da çekebiliriz de sıkıcı olur bir yerden sonra. Bir de bizde öyle çok fazla bir iş çeşitliliği olmadığı için sulu tarım yok. Bir hayvancılık var. Bir de normal kuru tarım. Hayvancılıkta da zaten hayvanların işi sürüyor bayağı. Video çekmeyle uğraşamıyorum pek. Bakalım eğer bir fırsat olursa bir ara hayvanlarla da şöyle güzel video çekeriz yine tekrardan. Ama şimdi bu aralar tam böyle civcivli zamanımız yani. Tarla hazırla, tohumları hazırla falan. Bunlarla uğraşıyoruz. Buradan sonra şu karşıda bir tarla daha var. Bir 30 küsür dönüm. Oraya da gidip deneyeceğim. Orayı pullukla sürememiştim. Dip kazan çekip üstüne kazaya çekmiştik. Bakalım inşallah bura gibi güzel sürülür. Sürdüğüm yerle önceki yer. Buralara pulluk çekmiştim. Buralar suyunu güzel almış arkadaşlar dip kazandan sonra. Hani işe yaramış mı derseniz dip kazan yaramış. Şu son yağan kardan yağmurdan sonra yerler bayağı yumuşadı.
Bizim dayı oğlu içeride gidiyor. Neyse gitsin. Bir daha peşinde satarım artık. Durumlar böyle arkadaşlar. Onun haricinde pek yaptığımız bir şey yok. Bir de mektup gelmiş geçenlerde. Google AdSense'den. Şimdi bizim bu kanal 1000 abone oldu ya. Ben de merak ediyordum bunun bu para kazanma şeyi nasıl gidiyor diye işlevi. Kanal zaten otomatik açmış kendini. Ben kanalı 2013'te açmıştım. O zaman da açtıydım. Para kazanma o zaman direkt böyle bir seçenek vardı. Açabiliyordunuz. Ondan sonra bu işte 1000 saat izlenme yok. 4000 saat izlenme mi? 1000 abone mi? Öyle bir zorunluluk geldi. Kapandıydı, geri açmış şimdi. AdSense'e de baktım. 80-100 lira bir şey birikmiş içinde. <laughs> Mektup gelmiş. Pin kodunu içeren. Biraz da şöyle bakayım dedim. Vergi mergi muhabbeti ne bunun diye. Bir ton işi var. İşte muhasebeci tutacaksın. Ondan sonra bir şahıs şirketi kuracaksın. Falan falan. Bizi aşıyor yani. En azından beni aşıyor. Hiç uğraşacak vaktim yok onlara. Bir de öyle bir şeye giriştiğiniz zaman devamını getirmeniz lazım. Şimdi ben bir videoyu çekiyorum. Bir ay video çekmiyorum ondan sonra. Ne oluyor? Video çekmediğiniz zaman para gelmiyor otomatikman. O da masrafını karşılamıyor yani. Yani eğer girmeyi düşünen varsa, ben sürekli video çekerim diyen varsa o arkadaşlara başarılar diliyorum. İnşallah düşündükleri konuma gelirler yani. Ortamda böyle bir yer arkadaşlar. Böyle dümdüz genel olarak. En azından bulunduğum kısım düz. Etraf şöyle tepelerle dolu bir arazi. Şu arkamda şuralara doğru, ileriye doğru gittiğiniz zaman bir tane adam var. Bu adamın bayağı yeri var burada. 6-7 bin dönüm. Ama adam ölmüş herhalde. Çocuklar da yapmıyor bu işi. Tarlaları kiralıyorlar. O adamların tarlaları bayağı güzel. Tek parça işte 1000 dönüm yeri var. 400 dönüm yeri var. 500 dönüm yeri var. Hep böyle. Küçük tarla yok hiç. Bir de su da var o ilerlerde. Bazı yerlerde. Öyle bir yerden aslında bir tarla denk getirsek mükemmel olur da kim kiralıyor onu bulamadık bir türlü. Kiralayanlar var, onlar da söylemiyor. Neyse biz şu kazayana bir oturalım da şuraya. Arkadaşlar bir de değinmek istediğim bir konu var. Şimdi bu videoları ben önceden de söyledim. Kendim için çekiyorum yani. Birisini bilgilendirme amaçlı veya birisine bir şey öğretme amaçlı çekmiyorum. Videolar bana hatıra kalsın diye çekiyorum. Ama bazı videoların altında öyle adamlar denk geliyor ki tamam, videoyu ben çekmişim. Buna eleştiri yapabilirsin. Ona bir lafım yok. Ama eleştiri yapmanın da bir Adabı, bir üslubu vardır yani. Adam geliyor ya bu tarlaya benim işte dip kazan çektiğim videoya yazmış. Sen işte dip kazan çekmiş olmuyorsun. Dip kazan dediğin gömülür bilmem ne falan filan. Ya işi çok iyi bilen bir adam ki herhalde akıl satmaya gelmiş videonun altına. Şimdi ben de dedim ki şurada bir mavi direk var görünüyorsa eğer. Oradan bakın şöyle gidiyor o. Şurada karşıda görünüyorsa inşallah bir direk daha var küçük. Buradan böyle doğalgaz hattı geçiyor. Şimdi adam diyor ki dip kazanı sapla diyor, saplayabildiğin kadar. Kardeşim o doğalgaz hattı kaç metre derinden geçiyor? Nereden geçiyor? Bunu ben bilmiyorum ki saplayayım. Dip kazanı saplamaya bir şey yok. Saplarız da. Bir şey olur Allah korusun değer. Ne bileyim yukarı döşenmiştir. Falan filan. Ondan sonra buradan motorun parçalarını şuradan karşıdan baladan topladıktan sonra <laughs> yaptığınız işin bir anlamı kalmayacak yani. Adama ben dedim orada doğalgaz hattı geçiyor bilmem ne falan. Gene düzgünce yazdım. Bu sefer gene çok bilmişlik yapıyor. Gene akıl satıyor. Yok doğalgaz hattı 1,5 metreden geçer. Yok işaret olur. Yok bilmem ne. İşte senin yürüdüğün yoldan biz dönüyoruz falan filan laga luga yapıyor yani. Uzun lafın kısası. Dedim iyi sen çekiyorsan öyle çek dedim yani. Ne yapıyorsan yap. Adamı yani def etmeye çalıştıkça adam daha çok yazıyor. Ondan sonra tutuyor herkesin yaptığı gibi küfür yazıyor aşağıya. Ya amacı ne bilmiyorum ama böyle yapan birini görürseniz eğer direkt hani şikayet edin, bir şey yapın. Zaten ben de görürsem engelliyorum. O olaydan sonra da bayağı bir filtreli kelime yazdım ben şeye, YouTube'un ayarlar kısmından. Yani aklıma gelen ne kadar envai çeşit küfür varsa yazdım hepsini. Cümle olarak yazdım, kelime olarak yazdım. Direkt bundan sonra onlar şeye geçecek. Hani incelenen mesajlara geçecek yayınlanmadan. Sizden de ricam görürseniz direkt şikayet edin gitsin yani. Hiç böyle adamları barındırmaya bile değmez. Çünkü boş adam. Adam oraya da adını yazamamış. Yok bilmem ne bey, yok bilmem ne han, bilmem ne şu bilmem ne bu. Ya adını yaz önce, kimsin necisin bilelim. Biz de ona göre seninle muhatap olalım yani. Adı yok, ismi yok, resmi yok, cismi yok, hiçbir şey yok. Adam oraya gelip küfür yazabiliyor. Bunu neye dayanarak yazıyor? Diyor ki nasıl olsa benim adım görünmüyor, fotoğrafım da yok. Ben buraya istediğimi yazarım mantığıyla düşünüyor da o kadar da uzun boylu değil yani. Yoksa küfür etmenin sonu yok. Küfürü ben de yazarım yani. Yani öyle bir yazarım ki söyleyecek cevabı kalmaz. Ama işte o noktaya gelmeye çalışıyorum.
Demek istediğim gibi böyle yorum yapacak arkadaşlar varsa sevgi saygı çerçevesi içerisinde yorum yazarsanız çok memnun olurum. Kamu spotunu da verdikten sonra konumuza arkadaşlar. Şöyle bakalım. Yaklaşık işte bir karış falan toprak çıkıyor buralarda. Şuralar sert gene de. Bu da benim için yeterli arkadaşlar. Çünkü yulaf ekeceğimiz için yulafı biraz yukarı doğru ekiyorum ben. Çok derine atmadan. Güzel çimleniyor, yetişiyor o zaman. Önceden Discaro vardı bizde eski. Bu sarı. Şu Minneapolis traktörlerde kullanılanlardan. Onunla ekiyorduk biz. Fırfırla saçıyorduk böyle tarlanın yüzüne. Ondan sonra Discaro'ya hafif bir kavis verip üstüne çekiyorduk. Silindir milindir hak getire tabii. Gayet güzel oluyordu. Şimdi mibzerle ekiyoruz. Discaro parçalandı. En son hurdaya verdik gitti zaten. Bir emanete verdik bir iki. Kırıldı. Getirdik kaynattık. Bizde kırıldı bu sefer. Artık metal yorgunu olmuş yani malzeme. Baktık hiç uğraşılmıyor. Dedik en iyisi mibzerle ekelim. Mibzerle de güzel ekiliyor. Sıkıntı yok. Silindir çektiğiniz için hemen geliyor. Bunu da öyle defettik. Derinlikte benim için yetiyor yani şu an. Tohumu da kaç kilo atıyorsunuz derseniz arkadaşlar. Önceki senelerden aklımda biz teneke hesabıyla yapıyoruz normalde. Hesapları yarım diyorlar burada. Bir dönüme yaklaşık 3 teneke şöyle silme 16 kilo. 3 teneke veya 3 kova yulaf atıyoruz tohum olarak. Onu da tarttığınız zaman işte kaç kilo basar aşağı yukarı bilmiyorum ama herhalde 8 kilo geliyor desek, yani buğdayın yarısı gelse ne ediyor? 3 kere 8 24-25 kilo. O civar bir şeyde ekiyoruz. O da yeterli oluyor arkadaşlar. Yani çok ne sık oluyor ne gevşek oluyor. Önceki ektiğimiz yulafı öyle ekiyorduk. Bu bisküvilik yulafa geçtik şimdi. Bu tohum biraz daha kaliteli. Bununla ne kadar atarız ne çıkar tam bir tahminim yok. Bu sene bir deneme yanılma olacak biraz zaten. Geçen sene ben askerdeydim zaten. Abim gil ekti. Yani o ektikleri kilo kaçsa biraz daha üstüne çıkaracağım 5-6 kilo. Öyle ekelim diyoruz. Çünkü geçen seneki biraz seyrek gibiydi ama verimi güzeldi yani. Biraz daha sıklaştı. Aynı verimi biraz daha üstüne alabilirsek bizim için gayet iyi olacak zaten. Tek satmadığımız için yulaf falan. Hayvanlara yem yem olarak kullandığımız için de bir sıkıntı Ya biraz tohum oluyor, biraz yem oluyor, artar. Dayıoğlu geliyor gene. Bakayım içeriden mi geliyor, dışarıdan mı geliyor? Lan ham yer kalıyor, ham ham. Ulan terlik kaldı lan orada. Vay anasını. Çekeyim şöyle. Terliğim gitti arkadaşlar tarlanın ortasına. Neyse. Şimdi bir tur atayım da şurada gider alırım terliği. Bak adama bak ne kadar ciddi sürüyor. Hiç arkasına baktığı da yok ki. Kazayanın bacağı koptu mu acaba, şey mi yaptı? Arada bir bakıyor Allah'tan. Bak utandı herhalde. Öyle dediğimi duydu mu ne yaptıysa döndü bir baktı. Ya, yavaş dön yeğenim, düşeceğiz. Tepe lambamız da kırıldı arkadaşlar, camı. Geçenlerde ulan düşecektim ha. Geçenlerde abim Rom'u bırakmaya gitmiş de bir yere. Orada dala değmiş. Dala değince camı kırılmış. Ben de ona şimdi cam aldım. Cam kaç lira diye sorarsanız arkadaşlar 35 liraya aldım. Kendi parçacısından. Onu da bir değiştireceğim. Şöyle içine toz girmesin diye poşet taktım oraya. İçinde dişliler, motor falan var ya. Onlar sıkışıp bozulmasın diye. Öyle poşetli duruyor o yüzden şimdilik. Oh toprağa bak, toprağa ne güzel akıyor. Her Seslensem duymaz da bu şimdi beni. Sadık! Dur bir, iyi bir nefesleneyim de bir bağırayım. Ulan! No! Camı aç, camı, camı.
Demin bak beni tarlanın başında düşürüyordun az kalsın. Terliğimin biri de düştü tarlanın öbür tarafına. Terliksiz geliyor burada kardeşim bak. Dikkatli sür biraz, dikkatli. Heh, tam öyle git bak, tam öyle git. Bak sağa yanaş, sağa. Ham yer kalıyor bak, buradan görüyorum bak. Şu bacaktan görüyorum, ham yer bırakıyor. Yarın öbür gün yulaf çıkmayacak buralarda. Utanmaz adam bak ya, parasını veririz. Yavaş ha, beni çok sallama. Bir anda sekiyor böyle. Düşmek sonra iş kazası olmaz. Önce güvenlik Sado, biliyorsun yani. Çalışma prensibimiz böyle. Neyse arkadaşlar. Ben şimdi şu terliğimi bir alayım. Tarlanın o düşen kısmından. Sonra bir de şöyle eski videolardaki gibi müzikal bir video çekeyim. Parça parça editleyeyim. Ekran kartını aldık bu arada. Videolar eski şey gibi olabilir yani. Parça parça video birleştirebilirim artık. Öncekinde bilgisayarda kart olmadığı için video yapamıyordum. Şimdi bakalım eski düzene geri döndük. O yüzden ben biraz parça video çekeyim. Müzikle birleştireyim onları. Onu da ayrı yüklerim artık. Sormak istediğiniz bir şey olursa arkadaşlar yoruma yazın. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Oraya aşağıya yazarım Instagram adresini. Dediğim gibi haricinde bir şey yok yani. Yardımcı olabileceğim bir konu olursa anladığım kadarıyla, bildiğim kadarıyla her türlü konuda yardımcı olurum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.